Sen o arada sevgili Ömer, ben sana şeyi söyleyeyim Ömer. Senin biraz önce söylediğin anda aldığım öğrenildi diye, yani biraz aldığım bilgiye göre dedin ya. Şimdi açık bir şekilde Erdoğan da medyada yansıdı bu. Onu söyleyeyim sana. Erdoğan'dan seçim talimatı gelmiş açık bir şekilde. Bu senin biraz önce işte Cumhurbaşkanlığını kaybetmeyelim diye biraz daha böyle ayrıntılı ifade ettin ya. Haziran ayı itibariyle il il miting düzenleyecekmiş. Yani AKP Genel Başkanı, taraflı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sahada olun, halka dokunun talimatı vermiş. Gerçi belediye başkanlarına mesela milletvekillerine yaptığı toplantıda. Yani aslında bu aynı zamanda seçim havasına, yani şimdiden Haziran'dan itibaren girip de önümüzdeki sene mi yapacak seçimi? Sence nedir bu ya da birden?
Abi önümüzdeki en geç zaten bir senede yapacak. Yani kaçarı yok ki bu işin. Artık sona geldiğini biliyor. Bence ya bugün ofise alışverişe gittik Recai'ciğim. Korkunç durum. Yeşil soğan 9,5 9,90 bir demeti. Yani bir tane kadının bir tanesi dereotu almış, bir tane küçük poşete saldırmış, onu veriyor 5 lira. 152 lira et. Yani insanlar bir hafta sonu alışverişi yapsalar 1000 liradan aşağı çıkamıyorlar şeyden. Korkunç bir şey. Yani 20 liradan aşağı domates 22 lira. Şimdi böyle bir şey de tutup da ya Allah bismillah şükredin bilmem ne cartla curtla yürünecek iş değil. Adam evinde çünkü yaşayamıyor, yiyemiyor. Bir de diyorsun ki bu insanlar siz şükretmesini bilmiyorsunuz. Yani her şeyi yapıp edeceksin, insanları bir de şükretmeyi bilmiyorlar diye suçlayacaksın ve seçime gideceksin. Yani artık yoksulluk öyle bir had safhaya, hatta yoksulluk da denmez buna, artık açlık denir. Alamıyor insanlar, paraya sahip değiller. <coughs> Gelirleri normal beslenmelerini, gıdalarını almalarını bile engelliyor. Çocuklarını okula gönderen insanlar süt alamıyorlar her gün. Şimdi böyle bir noktada seçime gittikten sonra ve bunun müsebbibi 20 yıldır iktidar olan bir iktidar bu sandıktan çıkarsa ne demek gerekir? Bunun dünyada ve tarihte bir örneği var mı? Duyulmuş iş midir? Yani sandıkları çalsalar ve içine oy doldurmakta yorulurlar, süre biter. Yani bu
Peki bu arada ilginç bir şey var, bir gelişme var.
ne var?
Bu FETÖ'nün kumpası Ergenekon davasında yargılanan ve Cumhurbaşkanı, AKP Genel Başkanı, taraflı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın eski doktoru ve danışmanı Turan Çömez bir şey paylaşmış. Özellikle bu kendi hesabından. O da ilginç ama değil mi? Yani bilmiyorum ama Erdoğan'ın açılışını gerçekleştirdiği Rize Artvin Havaalanı vardı biliyorsun. Onunla ilgili diyor ki Rize Artvin Havaalanı'nda yıllık 3 milyon yolcu garantisi verilmiş diyor. Bu hesabı yapanların ne diploması var acaba diyor. Yani Cumhuriyet'te haber yapmış, diyor ki Erdoğan'ı kızdıracak diploma sorusu diye demiş. Ne demek gerekiyor burada ya bilmiyorum.
Belki de havalanlarını biz hep binecek yolcu açısından bakıyoruz da kaçacak yolcu için yapılıyor belki de Recai'ciğim.
Aa, seninki de daha ilginç bir yanıt yani.
Yani biz yolcu şey için ne kadar nerede sıkışan varsa en yakın hangi havalanına gider iktidar değiştiğinde diye belki de onun için yapıyorlar.
Şimdi
Çünkü diğer türlü matematiğe oturmuyor hiçbir türlü.
O da ilginç yani, yakın diyorsun.
Yani günde 10 tane yolcu binen şeye 3 milyon şey veriyorsan, 300 bin garanti veriyorsan, bilmem ne yapıyorsan, bunu demek ki o mantıkla yapmıyorsun demek ki. Sen kendin ve suç ortaklarının bulundukları yerlerden en yakın havalanına gidip oradan kaçmalarına için tedbir almaya çalışıyorsunuz. Ama başka bir şey yok bunun. Hangi abi bakın da Atatürk Havaalanı'nı yıkıyorsun. İstanbul'a ya korkunç şeyler yapılıyor. Yani mevcut havaalanını millet bahçesi yapıyor ya bu iktidar. Çalışan bilmem ne yapan, yatırımı yapılmış, onlarca yıl bu ülkenin kahrını çekmiş, bilmem ne yapmış. Pandemiden dolayı olağanüstü tedbir diyerek hastane yaptın önce katakullelerle, arkası Sahra Hastanesi yapacağız. Savaşta da kullanılır, bilmem ne de kullanılır. Pandemiden sonra da kullanırız diye yalanlar söyleyeceksin. Pandemi bittikten sonra da bitmeden önce daha millet bahçesine çevireceksin. Ya derdin ne senin? Ankara'daki MİT merkezini de satmışlar herhalde. Çünkü boşaltılmış, firmalar girmiş yıkım yapıyorlar, ben bugün gördüm. Şimdi ona ilişkin de yakında bir haber yapacağız. Yani değerli arazileri ki her kentin bölgesinde bu tür değerli arazileri var devletin. MİT'in yeni mahalledeki arazisi, yani binaların bulunduğu yer, yani Ankara'nın en değerli yerlerinden birisi. Yeni mahallenin en değerli yerlerinden birisi. Şimdi yıkım yapılıyor. Şirketleri sokmuşlar. Duyduğum kadarıyla da ihale yapılmadan verilmiş işler. Sonradan yaparız, siz alın başlayın diye verilmiş. Ne o bir firmaya verilmiş deniyor. Rönesans.
Beşli. Beşlikten mi?
Rönesans'a verilmiş. Tabii.
Aynen. Peki bu arada tabii bak bu o kadar ilginç şeyler oluyor ki yani IŞİD'lilerle ilgili bir soruyu yanıtsız bırakmış. Cimer demiş ki devlet sırrı demiş ya bu IŞİD'lilerle ilgili. IŞİD'lerin devlet sırrıyla pek ilişkisi var mı ya?
Ya, Ecayiciğim, Hizbullahçıları bırakmışlar cezaevinde.
Sen de söyle.
Müebbet ceza almış, ömür boyu hapis cezası almış. Hizbullahçıları kademe kademe tahliye etmişler, ortada yoklar. Merdan Yanardağ 18 dakikada kaç defadır söylüyor bunu. Yaklaşık 63 kişi.
İstihbarata ilişkin bilgi belge kapsamında değerlendirmişler. IŞİD'ler hakkında kaç dava açıldığı gibi sorular. Yani özellikle Emniyet Genel Müdürlüğü'ne sormuşlar bu soruları. Terörle Mücadele Daire Başkanlığı'na sormuşlar. Onlar da yani devlet sırrı ve istihbarata ilişkin ilgili belge melge demiş. Ya bu nasıl bir iş ya?
Abi Ensar görüyor ya onları. Ensar. Dayanışma içerisinde destekçi görüyor. Ensar görüyor. Başka bir açıklaması yok bunun. Söylüyor zaten. Muhacirin bunlar diyor. Ensarin diyor. Yani söylüyor zaten abi.
Açık bir şekilde söyle.
Yaptığını gizlemiyor ki, adam söylüyor. Yani hiç umurumda değilsiniz. Ben diyor ihvancı kafamla diyor. Bunlara da vatandaşlık alırım ülkeme. Bilmem ne yaparım. Bunlara bakarım ederim. Bunlar benim dayanışma arkadaşlarım diyor. Yani hiç şeyin yok. Yani o çok
Lamı da yok, kimi de yok diyorsun yani. Bu işin başka bir şeyi yok.
Peki bu arada Fahrettin Altun'un da bir açıklaması var Ömer. Şimdi diyor ki Katar ve Türkiye bir elin parmakları gibi biz kardeşiz diyor. Kardeşiz. Ya bu nasıl bir iştir? Ben anlamakta zorlanıyorum ya. Yani şimdi sen de biliyorsun ki yani düşmandılar Suriye'ye. Suriye'ye gitti. Suudi Arabistan yetkilileri görüştü, bilmem ne yaptı. Birleşik Arap Emirlikleri gitti görüştü. Hani evvelce pek bilmem neydi. Hani Arap Baharı'ydı, bilmem ne olacaktı. Esad kazandı sonuçta. Yani bu ne?
5
Bu ne peki? Bunun adı ne? Yani
milyar dolar verirse aynı anadan doğduğuna yemin de edebilir. Yani 5 milyar dolar.
ne?
5 milyar dolar verirsin, aynı anadan doğduk diye yemin de eder o kalın. Yani önemli olan burada verdikleri paradır. 5 milyar dolar şu an için can suyu gibi gelir. Adam Suudi Arabistan'a kalktı gitti 5 milyar dolar için. Yani gazeteciyi kıtır kıtır kestikleri dededen adamlarla kucaklaştı. 5 milyar doların gelme ihtimaline karşı yaptı bunu sadece. Daha gelen bir şey yok.
Ya nasıl bir şey? Yani daha nasıl bir şey olabilir diyorsun. Bu arada sevgili Ömer, seninle birlikte Hatay'da birlikteydik. Hatay'da Gezi direnişinde hayatını kaybedenleri mezarlarına gittik. Yani onların biliyorsun ziyaret ettik. Onu söyleyelim. Bugün ilginç bir şey var. Haberlerde de var. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Gezi Parkı yani Gezi direnişi davasında özellikle yani yargılananları işte tutukluların aileleriyle bir araya geldi. Bunu bir değerlendirir misin?
Yani ben son 6 aydır özellikle Kemal Bey'in, Kemal Kılıçdaroğlu'nun yaptığı şeyleri doğru buluyorum. Yani hamleleri çok yerinde hamleler olarak yapıyor ve hatta kimi zaman danışman kadrosunu da zorluyorum. Acaba nereden nasıl bir şey, bir değişim için bir neden var mı diye. Çok belirgin önümüze bir şey çıkmıyor ama çok ciddi ve çok olumlu politikalar izliyor. Sonucunu da alacağı politikalar, çok cesaretli işler yapıyor. Cesaretli adımlar atıyor ve hiç dokunulmamış şeylere dokunuyor. Eksik olan ayağı belli tabii. Bu da işte altılı masaya da verdiği kimi şeylerden dolayı bir ayağını eksik bırakıyor sürekli. Ki o da Kürt seçmenlere dönük adımlarda biraz eksiklik var. Çünkü bu ülkede birlikte yaşama, mesela Selahattin Demirtaş'ın birlikte yaşama ve misak-ı milli açıklaması var en son. Demokratik zeminde birlikte yaşama kararındayız diyor. Bunu vermiş bir kesimde biz yol alırız, yürürüz. Çünkü bu ülkede demokrasi herkese lazım. Demokrasi ve eşitlik altında hepimiz aynı yurttaşlık bilinciyle yaşamaya varız. Bu çerçevede bakıp da Selahattin Demirtaş da ki bir cumhurbaşkanı adayıydı bu ülkenin, bu noktaya gelmişken daha ileri politikalar, politik adımlar atılmalı.
Artık eskinin verileriyle bakmamak da gerekir duruma diye düşünüyorum. Bunun dışında Kemal Bey'in çok iyi işler yaptığını görüyorum. İyi adımlar attığını da görüyorum. Ben şeyi önereceğim. Ben büyük ihtimalle bir talebim oldu. Bir ay, 1,5 ay içinde bir Suriye'ye gitme durumum var. Ben sığınmacılar meselesindeki ilk adımı da Kemal Bey'in atıp Şam'a gidebileceğini bile düşünüyorum yani.
İlginç tabii bu gelişmeler. Yani çok önemli bu söylediklerin. Ben de aslında son süreçteki yani o Sadat'a gitmesi, orada açık bir şekilde onları suçlaması, yani açık bir şekilde bunlar belgeli demesi, bunlar terörist örgüt demesi ve onda oradan bir ses çıkmaması, kimsenin cevap vermemesi, bunlar gerçekten önemli. En sonunda işte Gezi direnişi davasındaki yargılanan, işte içeride olan insanların aileleriyle bir araya gelmesi de çok çok anlamlı olduğunu düşünüyorum ben. Bu arada sevgili Ömer Ödemiş, şimdi bu Kaftancıoğlu'nun dayanışmaya ve umudu büyütmeye devam diyor. Biraz da Kaftancıoğlu'nun ilgili bir değerlendirme yapalım. Durup dururken yani şimdi tabii buradan başladı. O sorunun yanıtını verdin aslında. Onunla birlikte başladığını düşünmek lazım. Ama yani bu nereye kadar gider şimdi? Orada artık yok dedi Kılıçdaroğlu, değil mi? Yani öyle demek gerekmiyor mu? Tüm milletvekillerini toplayıp oraya gitmesi, bütün tüm milletvekillerini işte çağırması, sivil toplum örgütlerini, parti binasına gitmesini, Kaftancıoğlu'nun yanına gitmesini söylemesi, daha sonra buraya gitmesi. Bu aslında bu iktidarın kolayca, hani bir de sen Ahmet Türk'ün söyledin ki ben de okudum, biliyorum. Ahmet Türk'ün söyledikleri de önemli. Yani o işte bırakacağını, tam bırakacağını şey yapmıyorum falan gibi bir ifade kullanmış, işte senin de söylediğin gibi. Şimdi böyle bir sürecin içerisinde yahu sen gitmem dersen de seni götürürüz, göndeririz biz mi demek isteniyor.
Şimdi Kaftancıoğlu'nun cezası onaylandığında bir tweet atmıştı ben. Operasyon başlatıldı. Artık her şeye karşı hazırlıklı olmak gerekiyor diye. İktidar bir hamle yaptı. Görünen o. Yargının iktidardan bağımsız olmadığını zaten hepimiz biliyoruz. Yani Cumhurbaşkanı'nın ağzına bakan bir yargı sistemi var. Harekete geçildi demektir bu. Harekete geçildi. Karşılığında CHP'nin şeyde koyduğu tavır, tepki olumluydu ama daha mesela herkes İstanbul'a il başkanlığına bekliyorum deyince orada bir şeyler yapacak, daha da farklı bir şey olacak diye beklentideydik biz. Yani oturma eylemi olabilir, milletvekilleri nöbet olabilir vesaire gibi. Olmadı, bir açıklama yapıldı. Meğer ikinci günmüş asıl şey. Sadat'a giderek o birinci gündeki beklentiyi bir gün sonrasında gerçekleştirmiş oldu. Yani Bu cezayla Kaftancıoğlu'nu daha da büyüttüler bence. Yani bir il başkanı sınırındayken artık il başkanının ötesine geçen bir noktaya taşıdılar. Kaftancıoğlu bunu hak eder. Yani iyi bir politikacıdır, iyi bir yöneticidir. Sol bir gelenekten gelir. Ailesel olarak da devrimci şeye sahip bir ailedir. Bunu
Ümit Kaftancıoğlu da gelinidir yani katledilen Ümit Kaftancıoğlu'nda gelinidir ki Ümit Kaftancıoğlu'nu da burada bir kez daha analım saygıyla.
1980 Mayıs'ında 11 Mayıs'ta sanıyorum katledilen Ümit Kaftancıoğlu'nun gelinidir. Yani mücadele içerisinden gelen Artvinlidir zaten kendisi vesaire vesaire. Yani tam anlamıyla politik figür olarak daha da büyütmüştür bu süreci. Canan Hanım'ı bu tür cezalarla, şunlarla, bunlarla zaten korkutmanın anlamı yok. Bir de zaten ceza içeri girmesinde sınırda dikkat ederseniz 4 yıl
Evet.
yani 5 yıla 20 gün eksik, 10 gün eksik vermişler. 4 yıl 11 ay 20 gün. 10 gün eksik. Yani 10 gün daha verseler cezaevine girme durumu çıkacaktı ortaya. Çünkü 5 yılın ve üstü tutuklu yapıyor. Ya şey yapıyor. 5 yılın altını ceza aldınız mıydı içeri atmıyorlar sizi. Yasa bu yani. O da öyle bir 10 gün eksik vermişler ki ha bak buradayız, sınırdayız diye. İki, bu sadece aday olmasını engelliyor şeye, işte Cumhurbaşkanlığına aday olmasını, işte ne bileyim milletvekili aday belediye başkanı aday olmasını engelliyor. Bunun dışında bence il başkanlığı yapmasını, siyaset yapmasını engelleyici değil. Siyasi partilerde böyle bir yasak vardı, kalktı diye hatırlıyorum ben. Yapsa da yapmasa da artık İstanbul'da ve Türkiye'de, CHP'de Canan Kaftancıoğlu diye bir figür var. Demokrasi mücadelesinde önemli bir aktör var. Bunu da yolundan çevirebilecek ne ceza ne yaptırım ne de şey var. Bence CHP yeterince sağlıklı bir şekilde sahip çıkmıştır. Kaftancıoğlu da duruşunu çok sağlam bir şekilde sergilemiştir diye düşünüyorum.